Merhabalar, Keyifli Sofram mutfağına hoş geldiniz. Ben Çizel Pezük. Bugün size tencerede kabak sinkonta yapacağım. Daha önce videomda bal kabağından hazırladığım tarifi sakız kabakla ocakta hazırlayacağım. Kabak sinkonta için malzemelerimiz dört adet sakız kabağı, bir baş soğan, bir adet domates, bir iki diş sarımsak. Ben bugün kuru sarımsak yerine taze sarımsak kullandığım için bir dal sarımsak kullanacağım. iki dal taze soğan, tuz, karabiber, pul biber, nane, zeytinyağı veya sıvı yağ kullanacağız. Yağı ocağa alıyorum. Bir wok tava kullanıyorum bunun için. Tencerede de yapabilirsiniz. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağı tavaya aldım. Şimdi piyazlık doğradığım soğanları kavurarak işe başlayacağım. Soğanı piyazlık doğradım. Soğanları ocağa alıyorum. Bunları sotelemeyle işe başlıyorum. Daha sonra kabakları doğrayacağım. Tuzu ilave ediyorum. Kavurma işlemi sırasında tuzu ilave ederseniz soğanları çabuk öldürmüş olursunuz. Hemen yumuşayıp kavrulurlar. Soğanlarım kavruluyor. Sırasıyla daha sonra kabakları ilave edeceğim soğanlara. Sonra domatesi ilave edeceğim. Taze soğan ve sarımsağı ilave edip soteleyeceğim. Su koymayacağım. Susuz bir yemek olacak. Aynı fırındaki gibi. Şimdi kabakları şöyle yarım ay yarım ay doğruyorum. Soğanları iyice kavurdum. Şimdi kabakları ilave ediyorum. Kabakla birlikte kavurmaya devam edeceğim. Taze soğanımı doğrayacağım. Domatesi doğrayacağım. Diğer işlemlere geçeceğim. Kabakları soğanla birlikte on dakika kavurdum. Şimdi domatesi ilave edeceğim. Taze sarımsağım var. Domatesle birlikte onu da ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçam var. Domatesi ve taze sarımsağı da ekliyorum. Siz normal sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bugün taze sarımsak olduğu için bunu ilave ettim. Hepsini kavurmaya devam ediyorum. on dakika kadar kavurdum. Kabakların suyunu saldı, çekti. Domates ve sarımsakla biraz daha kavuracağım. Domatesin suyunu salacak. Taze soğanımı da doğrayayım bu aşamada. Dereotlarını da koymak istiyorum. Taze soğanı, dereotunu ilave ediyorum. Baharatlarım. Harmanlayıp altını kapatacağım ocağı. Biraz demlendirip servis tabağına alacağım. Sakız kabaktan hazırladığım sinkonta hazır. Bunu ocakta tavada hazırladım. Çok kolay, güzel, nefis bir tarif. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Soğuduktan sonra dilerseniz sarımsaklı yoğurt ile servis yapabilirsiniz. Benimki şu, şu anda çok sıcak olduğu için bu şekilde size gösteriyorum. Ocakta hazırladığım sinkonta tarifim bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğeni atıp beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.